Değil mi? Peki şimdi telefonumuz hazırmış. Yönetmen arkadaşım uyardı. Değerli izleyenler. Önder ki İmam Hatip camiasının en üst e, bana göre yetkili e, derneği, yetkili sivil toplum kuruluşu Önder. E, İmam Hatipler Derneği Genel Başkanı Sayın Kamber Çal e, şu anda hattımızda. E, Sayın Başkan hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı sabahlar.
Şimdi bu Erol Mütercimleri konuşacağız. Erol Mütercimlerin e, bu tepki çeken açıklamalarına bakacağız da Sayın Başkan. Biz tabii bu e, İmam Hatipli kardeşlerimizle uğraşılması yeni değil. Yani biz yer yer şimdi sabah yayını yaptığım için ilk gazeteleri yayında okuyan benim. Cumhuriyet ve buna benzer birçok sözcü olsun, diğer işte belli kesim zaten onu biliyor. Sürekli bu İmam Hatipli kardeşlerimizle ilgili e, işte algı operasyonu yürütüyorlar. Yok mescitte işte namaz kıldılar, yok işte takke ile gezdiler, yok işte e, İmam Hatiplerin sayısı düşüyor, yok işte okullara ilgi yok falan. Ve en son bu Erol Mütercimler, e, Erol Mütercimlerin açıklaması. Ne diyorsunuz Sayın Başkan tüm bu gelişmelere? Niye İmam Hatipler demek istiyorum yani kısacası soru bu.
Evet, aynen. Evet, teşekkür ederim. Aynen söylediğiniz gibi İmam Hatiplerle maalesef sürekli kara propaganda yapmakta. Yani gün geçmiyor gazetelerden, yayınlardan İmam Hatiplerle yanlış, iftira dolu, gerçek, gerçeği yansıtmayan haberler çıktı. Biz bunlarla uğraşmak, bunlarla mücadele zaten varız. Yani sürekli de bu kara propagandayla ilgili mücadele ediyoruz. Hakikaten bunu anlamak çok zor, sizin de buyurduğunuz gibi. Yani niçin, niçin eğitim camiasının yüzde on üçünü, yüzde on üçünü tekabül, buranın altını çizmek isterim bakın, yüzde on üçünü tekabül eden İmam Hatiplerle bu kadar uğraşıyorsunuz? Yani bunun tek e, anlamı var, tek bir karşılığı var. Bu da din düşmanlığıdır. Ben çok açık net söylüyorum. Yani biz İmam Hatip camiası olarak kendi çocuklarımızı, yani inanan insanlar veya o okullara kendi çocuklarını göndermek isteyen insanlar kendi çocuklarını gönderiyor. Hiç kimse zorla İmam Hatiplere gitmiyor. seksen yedi değil okullarımız var. Onlar da bizim okullar. Bizim bütün eğitim camiası olarak hem İmam Hatipler hem diğer okullarda eğitim kalitesini yükseltmeye, eğitim standartlarını yükseltmeye bakmamız gerekiyor. Ve biz İmam Hatiplerimizde temel dini bilgilerimizi veriyoruz, akademik derslerimizi veriyoruz ve İmam Hatip camiası son derece başarılı bir süreç yönetiyor. Bakın en son L G S ve Y K S açıklandı biliyorsunuz. Y, Y, bir tane örnek verip bu konuyu geçmek isterim.
Lütfen.
Y K S'de ilk binde iki yüz on dört İmam Hatipli var.
Elhamdülillah.
Yani buradaki başarıyı e, bu sene inşallah iki bin yirmi birden sonra daha da yükselerek e, devam edecek bu başarı aslında e, ülkenin standartlarının yükseltilmesi açısından herkesin gurur duyması gereken bir konu. Ama belli zihniyet, belli malum kafalar tabii ki ötekileştirmeyi, ondan sonra bizim gibi inanan insanları yok saymayı e, amaç edindikleri için bu tür kara propagandaya devam ediyorlar. En son yaşadığımız olay e, ise hem kara propaganda, hem çok çirkin bir iftira, hem müstekbirce, kibirce, kibirli bir duruş, hem ötekileştirmek, hem yok saymak, yani yapılan e, hem küfür, yani ne derseniz, yani ben ağzıma şu an almak istemiyorum e, bu adamın açıklamalarını. Çok çirkin bir iftira. Biz dünden beri zaten e, çok şiddetli bir tepki koyuyoruz biliyorsunuz, siz de takip ediyorsunuzdur. Hem sosyal medyada e, biz T T olduk bütün e, tepkimizle birlikte.
Evet.
Dün e, sosyal medyada çok ciddi bir tepki ortaya koyduk. Hem e, medyada çok ciddi tepki ortaya koyduk. Hem de e, dünden itibaren tüm Türkiye'de e, bu adamla ilgili e, davalar açıyoruz. Bugün de e, biz Çağlayan Adliyesi'nde saat on dörtte gidip hem dava açacağız hem de basın açıklaması yapacağız. Yani biz bu çirkin e, iftiralara, bu küfürlere, bu galiz yaklaşıma, bu ötekileştiren yaklaşıma, bizi toplumda yok saymaya çalışan bu yaklaşıma şiddetle karşı duracağız. Biz şunu çok net söylüyoruz. Bu ülkenin gerçek evlatları bizleriz. İmam Hatipler bu ülkenin çimentosudur. Bizim İmam Hatip'ten mezun olan, bakın bin dokuz yüz elli sekizden beri milyonlarca insan İmam Hatip'ten mezun olmuştur. İmam Hatip'ten mezun olanlar bu ülkede çok büyük hizmetler yapmıştır. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, onlarca, yüzlerce üst düzey yöneticilerimiz, iş adamlarımız, toplumun her kesiminde, her kesiminde İmam Hatipliler bu ülkenin gelişimi için, standartlarının yükseltilmesi için büyük mücadele veriyorlar. Yine vermeye devam edecekler. Bunların bu zihniyetin hazımsızlığına rağmen, kabul etmemesine rağmen biz, biz bu ülkede varız, var olmaya devam edeceğiz. Bu ülkenin gerçek evlatları olarak da e, son derece özgüvenli şekilde ve gurur duyarak, bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Bir İmam Hatipli olmaktan, İmam Hatipli, İmam Hatip mezunu bir birey olarak toplumda var olmaktan gurur duyarak yolumuza devam ediyoruz elhamdülillah.
Evet, şimdi Sayın Başkan, telefonlarımız e, kilitlenmiş durumda. Mesaj Yine butonlarımız kilitlenmiş durumda. Hakikaten bu konuda ciddi bir tepki var ve e, hiç kimse deniyor, özet olarak hiç kimse İmam Hatipli kardeşlerimize bu şekilde hakaret edemez ve İmam Hatipli kardeşlerimizin hiçbir şekilde bu suçlamalarda e, bu sapıkça zihniyeti, bu sapıkça ifadeleri e, yansıtamaz diye yoğun bir şekilde izleyicilerimiz e, mesaj yazıyorlar. Sizin de az önce size gelen mesajlar gibi. Şimdi tabii E, iddia edilen, şimdi o isimlere de baktığımızda ki bugün bu e, Fatih Nurullah üzerinden, Ali Kalkancı üzerinden, Fadime Şahin üzerinden, gerçi dün akşam ana haber bültenimizde e, haber müdürümüz Muharrem Bey de ifade etti. Şimdi bunların hiçbiri İmam Hatip camiasıyla e, ilgisi, alakası yok. Ama bunlar üzerinden algı oluşturulmaya çalışılıyor Sayın Başkan. Buna ne diyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, şimdi biz aslında e, toplumun içerisinde e, İmam Hatipli bir birey olarak toplumda yaşıyoruz ama bizim esas kimliğimiz dindar bir birey olarak yaşıyoruz biliyorsunuz üstadım. Hep beraber İmam Hatipli olsun olmasın, İmam Hatip camiasında İmam Hatip'in e, rehle-i rahle-i tedrisatından geçsin ya da geçmesin, biz toplumda hakikaten milli manevi değerlere sahip her birey bizim başımızın tacı.
Evet.
Fakat biz şunu, şunu çok net söylüyoruz. Bakın bu İmam Hatip, İmam Hatip müfredatıyla iyi incelenirse İmam Hatip Türkiye'nin e, yurt dışına ihraç ettiği tek eğitim markası. Bakın şu an İslam dünyasını inceleyin. Halkı Müslüman olan coğrafyalarda hakikaten dini değerlerle ilgili ötekileştiren, yok sayan yaklaşımın tek çözümü bizim İmam Hatip müfredatımız. Niçin bunu söylüyorum? Çünkü biz gerçek sahih din anlayışını, doğru doğru bilgileri, e, temel dini bilgileri çok doğru bir şekilde İmam Hatip müfredatında veriyoruz. Onun yanında akademik derslerimizi alıyoruz. Hayata hazırlıyoruz çocuklarımızı.
Evet.
Hayatın içerisinde bakın İmam Hatip mezunu her meslekte insan var. Yani profesöründen, doktorundan, mühendisinden e, bir esnafına veya e, toplum içerisinde farklı, farklı e, mesleklerde görev almış insanlara varıncaya kadar toplumun her kesimindeyiz. Biz hedefimiz ne? Hedefimiz şu, İmam Hatip camiası olarak. Toplumun içerisinde dini, dini değerlerine sahip, Allah korkusunu bilen, huzuru mahşerde hesap verme bilinciyle hareket eden dindar nesiller yetiştirmek. O açıdan bizim bu yaklaşımımıza, yaklaşımımız hiçbir zaman biz kendimizi ötekileştirmek veya kenara tutmak istemeyiz. Tabii ki bütün dindar nesli, bütün dindar kitle, e, bu İmam Hatiplere, dini kesime saygı duyan herkesle biz birlikte yaşayacağız. Hiç kimseyi biz ötekileştirmiyoruz. Yani biz demiyoruz ki bu toplumun yüzde yüzü bizim gibi düşünsün. Asla böyle bir şey düşünmüyoruz. Bizim İmam Hatiplisi de, liselisi de, Meslek lisede, diğer kesimlerde biz toplumun toplam kalitesinden yana olmamız gerekiyor. Bu şekilde hayata bakmamız gerekiyor. Ve biz çocuklarımızı eğitirken de böyle eğitiyoruz. Yani hayatın içerisine girdikleri zaman diğer okullardan gelen çocuklarla çok rahat entegre oluyorlar. E, dikkat edin İmam Hatipler. İmam Hatipler hiçbir zaman, hiçbir zaman bak bu FETÖ olayları bunu göstermiştir. İmam Hatipler hiçbir zaman sapkın anlayışlara girmezler. Niye girmezler? Çünkü biz İmam Hatiplerde temel dini bilgileri veriyoruz. Akaidi öğretiyoruz, fıkıh öğretiyoruz, kelamı öğretiyoruz. Yani sapkın yaklaşımlara hayır diyebilecek bilgiye sahip bizim gençlerimiz. Bu açıdan biz toplumun bütününü kaliteli ve standartları yüksek bir toplum hedefindeyiz. Tabii.
Evet. Sayın Başkan, e, bir kez daha o zaman hatırlatalım. Bugün saat on dörtte e, Çağlayan Adliyesi'nde değil mi?
Evet, Çağlayan Adliyesi'nde, Selim Kiraz Çağlayan Adliyesi'nde e, e, dava, davamızı açıp orada da basın açıklaması yapacağız. Bütün İmam Hatip gönüllülerini, İmam Hatip mezunlarını bekliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan yayına bağlandığınız için. Ee, Rabbim yardımcınız olsun. Biz İmam Hatip camiasını, İmam Hatipli kardeşlerimizi seviyoruz. Ee, onlara, onlar için dua ediyoruz ve bu alçakça saldırıyı da bir kez daha şiddetle kınıyoruz Sayın Başkan. Çok teşekkürler efendim yayına bağlandığınız için.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Daima.
Şimdi biz tabii Sayın Başkan'la e, konuşurken yayında değerli izleyenler e, Türkiye'mizin yurt dışından e, birçok mesaj geliyor. Şimdi bir izleyicimiz yazmış, diyor ki elhamdülillah, elhamdülillah diyor. Üç evladım var demiş. Üç evladım var. Üçü de İmam Hatip'e gidiyor demiş. Çünkü bu ülkeyi İmam Hatip kadrosunun yönetmesi hem bu dünyada hem de demiş ahirette kurtuluşa vesile olur inşallah diye de mesajını göndermiş efendim. Daha çok mesajları okuyacağız İmam Hatipli kardeşlerimizle ilgili. Şimdi gelin kısa bir araya gidelim. Aranın hemen sonrasında gün başlıyor. Tüm hızı ve tüm şiddetiyle kaldığı yerden Akit T V ekranlarında devam etsin efendim.